Ülkemizde her yıl çeşitli bölgelerde işverenlerle nitelikli iş gücünü buluşturmayı planlayan fuarlar yapılmaktadır. EGEKAF, Ege bölgesinde yer alan 15 üniversitenin ortak kariyer fuarıdır. Bu sene EGEKAF, Denizli'de Nihat Zeybekçi Kongre Kültür Merkezi'nde 21-22 Şubat tarihlerinde gerçekleştirilecektir. EGEKAF, Yetenek Her Yerde sloganıyla dijitalleşme, sürdürülebilirlik ve çevre temaları etrafında çeşitli çok sayıda etkinliği barındıran bir kariyer fuarıdır. Öğrenciler ve mezun öğrencilerimiz bu fuara katılarak çok çeşitli sayıda etkinlikler, örnek vermem gerekirse paneller, söyleşiler, atölye çalışmaları, mülakat simülasyonları gibi etkinliklerden faydalanarak doğrudan nitelikli işverenlere ulaşacaklar. İşverenler de nitelikli iş gücüne erişmiş olacaklar. Tüm bu etkinliklere ek olarak öğrenci ve mezunlarımız sosyal etkinliklere de katılma fırsatı bulabileceklerdir. Yarışmalar, konserler ve dans gösterileri de EGEKAF'ta olacak. Ayrıca eklemek istediğim bir konu daha var. Biz EGEKAF'ı engelsiz fuar olmasını hedef alarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dolayısıyla eğitimde de fırsat eşitliğini engelli öğrenci ve mezunlarımıza da sunmak amacıyla engelsiz fuar olarak EGEKAF'a herkesi davet ediyoruz. İlk adım yetenek kapısına üye olmalarıdır. Burada kendi Pamukkale Üniversitesi e-postalarıyla üye olmaları gerekmektedir. Sonrasında da kariyer fuarlarından EGEKAF'ı seçtiklerinde karşılarına katılım için bir QR kod ortaya çıkacaktır. Bu QR kod öğrenci ve mezunlarımızın fuara giriş için kullanılacaktır. Ve ben öğrenci ve mezunlarımıza şunu özellikle belirtmek isterim ki unutmayın arkadaşlar, o QR kod size fırsatlar dünyasının kapısını aralayacak.